Şimdi de alter ile tablodaki kolonu silmeye bakıyoruz arkadaşlar. Önceki derslerimizde tabloya kolon eklemeyi, güncellemeyi gördük. Şimdi de kolonu silmeye bakacağız. Tabi aradaki farkı görebilmek için bu üç tane sorguyu yeniden mukayese edeceğim. Birinci sorgumuzda kolon eklerken değişken kısım bu şekildeydi. İkinci sorgumuzda bir güncelleme mevzu bahis olduğundan dolayı alter içinde alter kullandık. Haliyle üçüncü sorgumuzda ise yani kolon silme, yani bir silme söz konusu olduğunda drop komutunu kullanacağız. Peki nasıl, hangi mantıkla drop komutunu kullanıyoruz? Öncelikle örnek tablo içerisine alter komutuyla giriyoruz. Ardından diyoruz ki bir silme işlemi yapacağım. Peki ne sileceğim? Kolon sileceğim. Yani bir kolon silmek istiyorum. Hangi kolonu sileceğiz? Buradaki verdiğim isimdeki kolonu silmek istiyorum diye belirtiyoruz. Sorgumu çalıştırdığım zaman geliyorum. Tak, kolonumuz gitmiş. Görüldüğü üzere. Şimdi arkadaşlar daha drop'u işlemesek de ee, nihayetinde bir silme komutu olduğunu biliyorduk zaten. Ondan dolayı burada da görmüş olduk ama birazdan daha detaylı bir şekilde göreceğiz.